Arkadaşlar, değerli kanalımın takipçileri, doğaüstü güçlere sahip Medyum Mayer kanalıma hoş geldiniz. Sefa getirdiniz. Bakalım sesimiz nasıl geliyor? Ee, biraz erken geldim. Ne kadar erken? iki dakika erken geldim. Tamam, herkes toplanmış. Bugün ben size bu daraklarla çok güzel ritüel öğreteceğim. Ondan sonra sizlere tarot açılımı yapacağım. Şimdi siz tercih edin. İlk e, tarot mu yapalım yoksa ritüeli mi öğreteyim? E, gelin size ritüeli öğreteyim. Ondan sonra ondan sonra arkadaşlar şey yapalım. Tarotumuza rahat rahat devam edelim. İyi geceler. Ee, bu ritüel kimin için geçerli söyleyeyim. Saç dökülmesi olan erkek veya bayan hiç fark etmez. Ondan sonra saçları geç geç çıkan, hep saçlarından şikayet eden, hep e, saçlarıyla ilgili eziyet çeken, fark etmez, kadın veya erkek olması önemli değil. Önemli olması o ki sıkıntısı varsa. Ha, diyelim saçı güzelse, saçında bir sıkıntı yoksa o da yapabilir. E, o zaman saçında arkadaşlar, saçında daha güzel uzama olması için yapabilir. Ben dediğim gibi ne kadar nefesimde nefes varsa, ne kadar canımda can varsa ben size bu ritüelleri öğreteceğim. Öğretmeye devam edeceğim. Hiçbir zaman eksik koymayacağım sizleri bensiz. Allah izin verdiği sürece, sizler de bana sadık kaldık sürece ben sizleri sevip değer vereceğim ve sizlere yardımcı olacağım. Hepiniz iyisiniz inşallah. Bilmiyorum. Bu o, ritüel sizlere önemli mi, önemli değil mi? Onu da bilmiyorum valla. Bildiğim o ki sizlere çok yardımcı olmak istiyorum. E, benden bir istekte bulundukta zannetmeyin ki e, ben o isteğinizi yapmayacağım. Hayır. E, son zamanlar e, ev satılma, araba satılma, e, satış yapmak için e, bana istekte bulunuyorsun ama ben benim daha önceden satış yapmak için birkaç ritüelim var. E, Ama şu an e, sağlıkla ilgili dedim bir yapalım. Güzel şekilde devam edelim. Bu arada WhatsApp'tan da bana yazan arkadaşlar lütfen yazmayın. Şu an gelin canlıya, canlı canlı benimle iletişimde olun. Bir derdiniz varsa, bir sıkıntınız varsa yardımcı olmaya çalışın. Ee, ve değerli arkadaşlar, eğer ki <clears throat> eğer ki e, şu an bakım yapıp da yarım kalan arkadaşlar var, bakımı yarım kalan arkadaşlar var. Ee, bir, öyle zannetmeyin ki sizi unuttum da canlı açtım. Eğer ben bu canlını açıyorumsa bilin ki dinlenme için açıyorum. Bilin ki o kadar yorgunum ki artık ım, yorgunluktan dinlenme için açmışım. Ee, yani e, aslında bu canlı bana iyi geliyor. Bazı arkadaşlarımıza, bazı tarotçu, medyum veya işte YouTube üzerinde olan arkadaşlara yorucu gelebilir. Burası üzücü olabilir. Burası e, bezdirici olabilir veya e, nefes tüketip bezebilirler ama ben aksine ben zevk alıyorum. Ve ben de istiyorum ki herkes faydalı olsun. <sighs> Maşallah toplanmışsınız. Ben tarot demişim. Aslında başlığı değişeceğim. Ama e, bu ritüeli öğretip hızlı şekilde öğreteceğim. Çok fazla e, zaman kaybetmeyelim arkadaşlar. Çünkü çok fazla konuşan insanları da sevmiyorum. Boş konuşan. Dolu konuşmak olur ama bazı insanlar var ki bir ritüeli öğretecek o kadar konuşuyor, o kadar onu anlatıyor, o kadar onu e, tarif şey methediyor ki sanki yeryüzünde bir tek o ritüel varmış, başka ritüel yokmuş gibi. E, aslında her e, kedinin yavrusu kendine tatlı olduğu için medyum veya şifacılara kendi ritüelleri tatlı oluyor. Ama bilin ki her e, ritüel veriyorum, ay dua veriyorum, ay bu çok etkiliymiş, ay bilmiyorum taştan geçermiş diye böyle methede ede ritüeller veren insanlar var. E, bu insanların çoğu yalan. Çoğu yalan. Çok az kısmının, çok az kısmının duası, ritüeli geçerli oluyor. E, siz dikkat edin. Eğer bir medyum, e, bir hoca, bir işte kimse artık e, onun onların görüntülenmesi veya takipçisi gün günden artıyorsa demek ki hakikaten bu adamda, bu e, kadında veya işte bu kişide bir, bir şey var ki insanlar artıyor. Ama buradan da bilmiş olun ki sahte abone almak da var arkadaşlar. Sahte e, görüntülenme vermek de var. Bunu nasıl bilebilirsiniz? Diyelim ki e, kırk bin abonesi var veya e, seksen, doksan, yüz bin abonesi var. Sabah uyanıyorsunuz ki bunun görüntülenmesi iki yüz bin, yüz elli bin, yani kendi abone sayından çok. Bu mümkün değil. Bir gecede o kadar görüntülenme olamaz. Bunu YouTuber'ler daha iyi biliyor. Ee, yok, gördünüz ki her gün yavaş yavaş artıyorsa demek ki hakiki bunda insanlar, hakikaten doğal insanlar, doğal görüntülenmeler var. Bir de buradan e, e, moderatörlarıma sesleniyorum. Hızlı çalışmıyorsunuz. Bazen ben kendim konuşuyorum, konuşuyorum, bakıyorum ki birisi e, orada saçma sapan yazıyor. Allah aşkına Mayer yardım et bana. Lütfen, param kayboldu. yüz T L benim için dua eder misiniz? Hatice Akbulut, inşallah param tez vakitte bulunur. Ben yayını bitirene kadar sen de <laughs> paranı bulursun. Bana da müjdeni söylersin inşallah. Allah yardımcın olsun. Ee, şimdi hemen saçla ilgili. Hemen geçiyorum. Saç dökülüyorsa, saçınızda sıkıntı varsa, işte saça ait, başa ait ne varsa, bir de bir de en önemli, başınızda sakinleşme, işte es, e, sinir sisteminin sakinleşmesi, baş ağrılarının geçmesi, ondan sonra başta olan her türlü sıkıntı, işte sık sık başımız ağrıyor, yoruluyoruz, e, beziyoruz, ondan sonra e, başımızın damarları sıkılıyor, e, e, sabrımız kalmıyor. Ondan sonra bunu sabah ve akşam saatlerinde yapacaksınız. Şimdi ben e, ritüelin e, nasıl yapıldığını öğreteceğim size. Ne lazım? Bir tane darak lazım, tarak lazım. Fark etmez. Rengi, cinsi, ne, ne olursa olsun. E, tahta tarak olursa çok iyi olur. Tahta olursa çok iyi olur. Ama görüyorsunuz tahtaya da e, plastik yapıştırmışlar. O yüzden artık bu devirde elinize ne geçerse o. Ama tahta olursa, yani darayan yeri tahta olursa çok çok iyi olur. Ben acil gece bu karara geldim ve sabah bu tarakları anca yardımcım buldu. Ama ahşap tarak olursa çok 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 iyi olur. Yok eğer bulmazsınız artık ne yapalım? Ee, ritüelimizin duası, tılsımı ve benim enerjim inşallah faydalı olacak. Ama tahta da olursa süper olur. Bir tane tahta tarak, bir tane kırmızı silinmez kalem, silinmez kalem. Ee, yetti, bitti, bir de enerjiniz. Tamam mı? Ben buraya işareti yazacağım, sembolü yazacağım. Aynı sembolü siz de yazacaksınız. Sembolü yazmak ne zaman oluyor? Hmm, enerjili olacaksınız. E, diyelim grip falan olmayacaksınız, hasta olmayacaksınız, adetli olmayacaksınız. Bakın adetli hiçbir işle yapılmaz. Sadece ben danışanlarıma tuz veriyorum, onunla yıkanabilirsiniz. Aynı sorunu sorup duruyorsunuz. Genel buradan sesleniyorum. E, bu arada e, konuşmuşken videonu beğenmeyi unutmayın. Ve Yeni olması şart kara melek. Yeni olması şart. Şimdi sabah anons verdim. Ben ne yapacağım? Hem e, ta, bunu öğreteceğim. Hem burada benim bak birini kendime yapıyorum, birine kızıma yapıyorum. Kızım kendisi seçmiş bunu. Üç tane burada da taraklar var. Üç taneni kendi danışanlarıma veya en seven takipçime hediye göndereceğim. Üç kişiye. Tamam mı? Üç kişiye benden tılsımlanmış, okunmuş taraklar gidecek. Tarak ne işe yarayacak? Başınızda olan ağrıları giderecek. Başınızda olan e, bulanıklığı giderecek. Başınıza yapılan büyü varsa bozulacak. Saçınız dökülüyorsa e, saçınıza iyi gelecek. Saçınızın diplerinde kepek varsa ona iyi gelecek. Saçınızın diplerinde yara varsa ona iyi gelecek. Yani başa ait ne dert tasa varsa hepsine iyi gelecek. Üç kişiye de hediye gidecek yayının sonunda. Ee, ve ben burada eğer elinizde tarak varsa benle beraber bu tılsımı yazarım, enerjini verirseniz ben de enerji vereceğim. Sonra siz o tarağı üç gün okuyacaksınız ve daramaya başlayacaksınız. Erkek ve kadın fark etmez. Tamam mı? Erkek veya kadın fark etmez. Çoluk, çocuk hiç e, cins, e, yaş hiç fark etmiyor. Eğer istiyorsanız da ben şimdi kendi kızıma da yapacağım bununla. Görüyorsunuz taşlı kaşlı seçmiş kendisine. Ee, annesine gittikçe benzeyecek. <laughs> Zevkimiz hemen hemen aynı olacak. Ee, ben bunu kızıma niye yapıyorum? Kızımın saçları daha uzun olsun, daha böyle sağlıklı olsun, daha güzel olsun. Kendime niye yapıyorum? Çünkü sık sık baş ağrılarım oluyor. E, yo, işin yoğunluğundan, ondan sonra insanların ağırlığından artık e, oluyor. Ben öyle bir insanım ki yedi yirmi dört migrene de iyi gelir inşallah. Başa ait ne varsa artık. Ben ne dedim? Başta ne varsa migren artık siz oradan sayın e, sıkıntıları, ben evet hayır diyeceğim. E, her türlü derde derman tarak geliyor size. Bu çok kadimden gelmiş arkadaşlar. Kadim zamanlarda böyle şey yoktu. Doktor yoktu. Doktora gitmek yoktu. Bir de bu saç problemi öyle problem ki e, bileme, bilemiyorsun neden oluyor. Genelde stresten oluyor. Genelde aile içi sıkıntılardan oluyor. Genelde kadınlarda adet bozuntusundan oluyor. Genelde e, sabırsız insanlarda oluyor. Genelde testosteron madde var. Onun yükselmesiyle oluyor. Yani e, saçın dökülmesinin birçok nedenleri var arkadaşlar. Ve biz de e, bir şifacı olarak bunun yolunu yordamını araştıra araştıra kendi üzerimizde deneye deneye danışanlar üzerinde deneye deneye egzamaya yüzde yüz söz vermiyorum. Egzema için değerli arkadaşlar en güzel en güzel tedavi egzemaya sülük tedavisi tavsiye ediyorum. E, Şizofreniye hiçbir şey iyi gelmiyor. Yağmur Karayağız. Ben şizofren hastalarına tamamen bakmıyorum. Benim şu an bu yaşımda şizofrenlere henüz icazetim yok iyileştirmeye. Kim diyorsa ben iyileştiriyorum, he, helal olsun, elinden öperim. Çünkü şizofren artık e, doktorluk bir durum. Artık o, o bilmiyorum, birkaç şizofreni hastam oldu. E, hepsinden de tekme yediğim için <laughs> o yüzden <laughs> şizofrenleri yakın bırakmıyorum. Belki elli yaşında e, iyileştireceğim, onu da bilmiyorum. Şu an benim yaşım gereği ben dürüst bir insanım. Yapabileceğim işi diyorum yapabiliyorum, yapamayacağım diyorum ki beni aşıyor bu iş. Benim ben bir e, kabirde meyde çıkaramıyorum. Bir Allah lanetlediğini iyi yapamıyorum, bir şizofreni iyi yapamıyorum. Bir de kendi kendine gidip ona buna büyü yapıp yuva yıkanlara, kötülük yapanlara e, şifa yapamıyorum. Benim yani yapabileceğim bir kriter var, yapamayacağım da var, onu da söylüyorum. Lütfen ben, benle çalışmak isteyen arkadaşlar öncelikle benim videolarımı, canlılarımı dinlesin. Tamam mı? Beni tanısın, dinlesin, bilsin kim olduğumu, kişiliğimi öğrensin, gelsin. Ben çok böyle bakım zamanı yormasın. iki üç günde bir bayan, güzel bir bayan bakım yaptırıyor. Konunun çıkacağım da ama diyeceğim ya, aklıma gelmişken. E, iki gündür bana yazıyor ki yok ben onu ikna ediyorum işlem için. Kaç günde tutacak? Hakikaten tutacak mı? Geri getirmelerin garantisi olan videom var mı? Falan filan. Dedim ben kimseye zamanım yok. Kendimi kanıtlayayım. Zamanım yok kimseye böyle yalvarım. Ay ne olursun gel bana para ver. Bana iş yaptır. Benim zaten gırtlağa kadar e, danışan listem var. Zaten yetişemiyorum. A, almamaya çalışıyorum. Başka, hatta başka hocalara bile gönderiyorum. yüz T L bulundu mu? <laughs> Ay Allah'ım sana kurban olurum. <laughs> Bulun hakikaten. <laughs> Kadriye Oğuz yazdı diye gördüm. Vallahi görmüyordum. <laughs> Ay çok mutlu oldum. İşte, işte hocanızın büyüklüğü burada be-, belli oldu. Dedim ki <laughs> dedim ki bulunsun. Yayın bitene kadar değil, cümlem bitene kadar bulundu. <laughs> Benim yüzümün mutluluğunu da görseniz vallahi şaşarsınız çünkü çok mutluyum. Hemen geçiyorum. Size doyum yok. Sizle konuşmaya doyum yok. <laughs> Ay, hakikaten Allah şükürler olsun, ne güzel bir enerji vermiş. Bu arada ben neyi öğreteceğim sizlere? Bak dedim çok konuşan medyumları sevmiyorum. <laughs> Kendim onlardan da kötüyüm. <laughs> Ne kadar konuşuyorum, bir öğret bunu. <laughs> Tamam, ben bunu öğrettim, sonra konuşayım en iyisi. <laughs> Yoksa ben konuşsam ooo diyecek sözüm yok. Başlıyorum bundan. Gösteriyorum bunda. <laughs> Tamam mı? Öncelikle e, tılsım çizdikte silinmez kalem olduğu için arkadaşlar. Öncelikle ne yapıyorsunuz? Elinizi e, o işarete e, karalama diyoruz biz. Karalamada bir öğretiyorsunuz. E, belki yanlış çizeceğim, belki e, eğri çizeceğim. Anladın mı? Düpedüz olacak aslında. Ben hayatta düpedüz çizemiyorum. <laughs> Onu da diyeyim size. O yüzden ben bir çizim yine on kere de çizsem yine elime alıştırma maksadıyla hem de size göstermeyi maksadıyla önce burada göstereceğim.
Sonra sizler eğer taraklarınız varsa değerli arkadaşlar, siz de getirin, benimle beraber çizin ve enerji verdikte sona yakın, ama hatırlatın, unuturum ben onu. <laughs> Kırmızıyla çiziyoruz. Bu arada kırmızıyla, siyah olmaz. Yeşil varsa yeşil de olabilir. Ama siyah olmaz. Burada bizim runolarımızın defteri. Başladık çizmeye. Çok kolay. O kadar kolay ki. Önemli olan runolar çok kuvvetli arkadaşlar. E, runolar eskiden gelmiş yazı olduğu için Allah o, o harflere sanki sihir vermiş. Anladınız mı? Bir mucize vermiş. Hakikaten de çok kuvvetli. Önce ben kendi üzerimde deniyorum. Sonra insanlara veriyorum. Gördünüz mü? Çok kolay. Gördünüz mü? Görüyorsunuz. Tarak alanlar benimle beraber çizsin. Gördünüz mü? Kolay mı? Görüyor musunuz? Çok çok kolay. Kolay. Güzel mi? Gözüküyor mu? Anlatabiliyor muyum? Tamam. Çok kolay. Şimdi burada çizdim, örneği gösterdim. Şimdi tarakların üstünde aynı çizgini çizeceğim. Siz de lütfen elime dikkatli bakın. Sonra sormayın bir soru. Tarak böyle duracak. Ee, ben böyle çizmeye başlayacağım. Tamam mı arkadaşlar? Anlatabiliyor muyum? Bir sıkıntı var mı? İnşallah güzel göstermişim. Tamam mı? Tamam mı? Tamam arkadaşlar. Şimdi bu benim kendime. Ah, bu benim kızıma. Hem çizim hem siz görün hem de sizin önünüzde, sizin enerjinizle çizmiş olayım. Enerji verin bana. Enerji, enerji, enerji. Bana güzel enerjinizi verin. Kızımın saçları uzansın, upuzun olsun. Kapkalın olsun. Canlı olsun. Sağlıklı olsun. Sevgi dolu olsun. Benim kızım en akıllı kız olsun. Okusun. Milletine, ailesine, Çok güzel, yararlı bir çocuk olsun. Görüyor musunuz arkadaşlar? Bunu diyeceksiniz ki eğer çocuğunuza yapıyorsunuzsa bunu diyeceksiniz. Ben kızıma yaptım. Eşinize yapıyorsanızsa eşim beni sevsin, bana değer versin. Her zaman benimden başkasını gözü görmesin. Her zaman beni düşünsün. Şimdi bunu göreceğim kişiye çiziyorum. Ee, bu tarak kimin saçına dokunursa niyet ediyorum. Bugünden itibaren saçları uzansın, başında olan sıkıntılar bitsin, üzerinde olan bütün sıkıntılar bitsin, saçlarının kökü berksin, sıkılaşsın, hastalıkları gitsin, derdi tasası kalmasın, üzerinde olan ağırlıklar bitsin. Allah ve onun melekleri, Medyum Mayer'in melekleri yardımcı olsun. Her zaman başından aşağı nasibi olsun, zengin olsun, sevgi dolu olsun. Her zaman insanlar ona sevgiyle yanaşsın. O da insanlara değer versin. Ailesine, yuvasına mutlu bir eş olsun. Artık neyse niyeti hasil olsun diyoruz, niyet ediyoruz. Önce bir niyet, sonra enerji, sonra da dua. Bakın arkadaşlar, silinmez kalem şart. Başka kalemle bilmiyorum. Marker diğer kalemlerle olur mu olmaz mı? Tamam mı? İnşallah faydasını görürsünüz. Ama buradan söylüyorum size. Faydasını gören video çekecek. Çekmezse saçı dökülsün. Faydası olmasın. <laughs> Ben dua et, etmesem duramıyorum valla. <laughs> Bu üç kişiye göndereceğim. Üç kişi de faydasını görse video çekecek. Bu ritüeli görüp yapıp e, faydasını gören de video çekecek. Artık ben videoları rica etmeyeceğim, talep edeceğim. Çünkü bu benim hakkım. Siz bu videoları kolay kolay evinizde oturuyorsunuz, telefon açıyorsunuz. Ne güzel görüyorsunuz. Keşke sizin yerinize ben olsaydım da ben otursaydım, birisi beni öğretseydi. Hiç derdim olmazdı. Hiç araştırmaya gerek kalmazdı, okumaya gerek kalmazdı. E, ruhsal aleme iletişime geçmeye gerek kalmaz. Ve ne güzel otur, güzel güzel oradan abla öğretsin, ben de yapayım. Oh ne dünya, ne güzel dünya, doğru mu? Şimdi gösterdim. Ondan sonra arkadaşlar bunu yaptık, doğru mu? Bunu yaptıktan sonra biz buna enerji yüklüyoruz. Diyelim bir tanesi bir tane. Ben size hepsine birden yüklüyorum. Enerjimi yüklüyorum.
Güzel enerji gelsin. Negatiflerden uzak olsun. Tarağı okuyacağım kırk bir tane dua. Şu an kırk bir tane burada okursam sabaha kadar beni beklersiniz. O yüzden duanı ben videonun altında paylaşacağım. Ve sizler de, sizler de e, bu videodan faydalanacaksınız. Tamam mı arkadaşlar? E, kırk bir tane okuyorum, dua ediyorum, niyet ediyorum, işte kendime niyet ediyorum, işte kendi sıkıntılarımı söylüyorum, çocuğuma niyet ediyorum. Sonra benim danışanlarıma adıyla niyet edeceğim. Çünkü seçeceğim ya buradan. O zaman niyet edip duasını yapacağım. kırk bir kere okuyacağım. Günde üç kere e, sabah, öğlen, akşam. Tamam mı? Sabah, öğlen, akşam bunu okuyacağım. Sonra günde üç kere de saçımı darayacağım. Ee, bu e, tılsımlar silinse bir daha yazacağım. Bu tılsımlar silinse bir daha yazacağım. Gün, ay, yıl fark etmez. Ama bunun en geçerli günü yeni ay doğduğunda süper puper etki ediyor. Diyelim yeni ay beklemiyorsun. E, sıkıntın var saçla başla ilgili. Sen bunu yapıyorsun. Yok eğer yeni aya denk geldiyse süper. Daha hızlı, daha hızlı faydası olacak. Tamam mı arkadaşlar? Bu kadar. kırk bir kere de üzerine okuyorum. üç gün okuyorum. Duasını yapıyorum. üç gün sonra da değerli arkadaşlar kullanmaya başlıyorum. Ve bu tarağı kimseye vermiyorum. Kimse bunu kullanmıyor. Kimse bunu ellemiyor. Ee, aynen moderatörler iyi bakmıyor. Ben seni moderatör ne güzel yapmıştım ama sen çıktın moderatörlükten Seden Hanım. O yüzden arkadaşlar kim ne yazarsa yazsın elleri kurusun kötü yazanın. Buradan da söylemiş olayım ben. Çünkü bu kadar zahmet edip nefes tüketiyoruz. Tamam arkadaşlar, bunu ben size anlatabildim. üç gün okunuyor. Enerji yükleniyor. Ondan sonra da eğer siz şu an yaptınızsa e, yatıp yapıp bitirdikte haber verin. Ben enerji uygulaması bitirdikte yapacağım. Duasını da altta videonun altında paylaşacağım. Tamam mı arkadaşlar? Videonun altında. Burada şu an okuyamam. Sabaha kadar kırk bir kere düşün. Bir yarım saatimi alır o benim belki de, bilmiyorum ama işte e, ona yalnız odaklanmak lazım. Kimse yanında olmayacak. Aklın kimseye gitmeyecek. Telefonu açmayacağım. Mesajlara cevap vermeyeceğim. Telefona cevap vermeyeceğim. O öyle odaklanıp okuyacağım. Tamam mı arkadaşlar? Tamam. Eğer yaptınızsa bir de enerji yükleyelim. Video kayıtlı kalacak. E, tarağın işaretini elime yaklaştıracaksınız. Tamam mı? Yaklaştırıyorsunuz. Video kayıtlı kaldığı için sonra da yapabilirsiniz. Geçerli olan faydasını gören arkadaşlar video yapmayı unutmasınlar. Enerjim gelsin taraklarınıza. Taraklarınız şifa olsun. Taraklarınız saçınızı uzatsın. Taraklarınız aklınızda olan sıkıntıları gidersin. Migren veya sağlıkla ilgili bütün sıkıntılar başınızdan yok olsun, gitsin. Saçınız gür olsun, gelimli olsun.
Ondan sonra e, enerjiniz bol olsun. Bereketiniz daha çok bol olsun. Bereketiniz, sevginiz bol olsun. Her zaman faydasını göresiniz. İnsanın bütün sıkıntısı başında başlar, başında biter. Tamam arkadaşlar. Bunu kapatıyorum ve hızlı şekilde geri geleceğim. Çünkü bu benim olacak darak ritüelim. Tamam mı? O yüzden kapatıp e, dört yüzden fazla olan kişi hemen iki dakikada dönüyorum.